Bugün yine FNAF oynayacağım. <clears throat> Ama FNAF dört değil. Şunu oynayacağım. Girelim. Yani bu da FNAF da. Şu sesini kısalım. Çok ses çıkarıyor. Bu arada ben burada sekiz yüz yirmi vardı. Neyse. <clears throat> Kazandıklarım sekiz yüz yirmi yazıyor. Yani sekiz yüz yirmi kere kazanmadım da yani. Şimdi şuradan bir dakika arkadaşlar. <clears throat> Bir şey ayarlıyorum. Kendime oynamak için güzel bir yer ayarladım. Çünkü korkuyorum ya. Şimdi şu Chica'yı açıyorum. Yani Chica da ikide bir gelip duruyor. İki saat maske takıp durmak zorunda kalıyorum. Bonnie'yi de açacağım. Ya Bonnie de Toy Bonnie. <clears throat> Bu da Toy Chica. Her Chica dediğime Toy Bonnie dediğime falan bakmayın. Ondan sonra Foxy açacağım. Bu biraz kolay. Ama bakın yirmilerde direkt öldürüyorlar beni ya. Ama birazcık duruyor. <clears throat> Şimdi başka bir şey açalım mı? Freddy açalım. Arkadaşlar pardon, ben açtığım şey yapıyormuş burada. <clears throat> Gol. Ben toylarla yapacağım şimdi. Ama kazandığımda biraz bayağı bir açmıştım. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bir kere sıfır yaparak girdim. Jumpscare attılar lan. Her neyse. Evet. Oğlum. Bekle. Ya sen niye geldin şimdi gele gele.
Chica'dan nefret ediyorum. Bonnie'yi daha çok seviyorum. Aga şimdi reset. Aa denmiyor. Işık. Bak seni döverim. Git buradan. <clears throat> Oo oo mis mis mis. Kapatacağım. Aga bir kere ben sıfır yaptığımda burada Foxy vardı yani çok saçma. Anam. <clears throat> Reset. Sırtım kaşındı. <clears throat> Ya yine mi? Bir de ikisi geldiler. Hmm. Ne oluyor lan? Korktum. Oo tipe bak. İğrenç çıkmış. Şunu kapatayım. <coughs> Geri açayım. Sana ne karşıyım? Ne var ya? Ne var? Ha? Ne var? Niye gelmiştin acaba? Bir, bir sorun mu var? Hmm. Reset. Bir gelmeyin şu an ya. Gelmeyin istemiyorum. Ne yapayım? Bir dakika. Bir de geliyorlar. Lan. Aa! Yanlışlıkla. Hayır! Allah cezanı. Boku yedim. Allah seni kahretmesin yanlışlıkla. Neyse. Hadi git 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 git, git. Çabuk ol. Hmm. Gel gel gel. Ne oldu? Git. Defol git buradan. İstemiyorum. Hmm. Ay. Bir an geldi hissettim. Ne oluyor ya? Geldiler. Aa, maske takamıyorum. Yemin ederim işe yaramadı ya. Üf, yok böyle bir şey yok. Maske mi takamadım ama ben?
Ama ben niye maske takamadım şimdi orada? Maske takacaktım ben, bana ne? Aa, bok yaptı. Bir dakika. Ben ilk rekor değerde bok yaptım. Böyle yapınca böyle yapınca oluyor. Ya bro. Evet. <clears throat> Arkadaşlar, mal olduğum için hepsini yirmi yapıp oynayacağım. Bekle. Ama bak bir tane var ya. O ding dong ding dong diyor. <clears throat> Bir kere oyuna geldi bana. O <clears throat> oyun bitene kadar gitmedi. Bu oldu herhalde. Şşş. Evet, hepsini yirmi yaparak oynayacağım için. Bir dakika, maske takacağım ama çok korkunç. Hey, jumpscare attılar sana. Hiç. Ee, öleceğim ya ben. Evet bak, hepsini yirmi yaparak girdiğimde hemen. Bak kameralara girer girmez öldürüyorlar ya. <clears throat> Hepsini bir yaparak girsem ne olur? Arkadaşlar, siz bana görev verin. Böyle diyelim. Bütün <clears throat> bütün balon boyları yirmi yap. Öyle girdiğin onun gibi işte. Görev verin bana. Hatta şunu da diyebilirsiniz. Bütün çıkaları yirmi yap falan işte. <clears throat> Golden Freddy abimiz. Hmm. Hepsini bir yaparak girsek mi acaba? Pum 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 ovye ovye. Bak ha. Gel, ben şunu almak istiyorum. Ama iki bin ama iki bin ama. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bay bay.